2024 yerel seçimlerinde hemşehrilerimizin takdiriyle AK Parti Belediye Meclis Üyesi olarak seçildik. Ve hemşehrilerimizin bize vermiş olduğu bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmek için gayret ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizler her meclis toplantısı öncesi il başkanlığımız başkanlığında AK Parti grup toplantılarımızı yapıp bütün gündem maddelerini teker teker hassas bir şekilde değerlendirdikten sonra meclis toplantılarımıza katıldık. Bu meclis toplantılarında Afyonkarahisar'ımızın ve hemşerilerimizin menfaatine olduğunu düşündüğümüz gündem maddelerinin tamamını destekledik. Bazı gündem maddelerini eleştirdik. Bazı gündem maddelerinde tavsiyelerde bulunduk nasıl olabileceği noktasında. Bazı gündem maddelerinde uygun görmediğimiz için vetoyu kullandık. Ancak hiçbir zaman sırf muhalefet olsun diye herhangi bir gündem maddesinde itirazda bulunmadık. Kanunlara uygun olmadığını düşündüğümüz alınan gündem maddelerini bazılarını mahkeme kanalıyla itirazlarda bulunduk. Halen devam etmekte olan davalarımız var, sonuçlanan davalarımız var. İnşallah bundan sonra da AK Parti Belediye Meclis Üyeleri olarak bu hassasiyetle görevimizi en iyi şekilde yapmaya gayret göstereceğiz. Değerli basın mensupları, bugün sizleri buraya davet etmemizin sebebi kamuoyunun da gündeminde olan 1 Kasım 2024 tarihli belediye meclisi olan belediye meclis toplantısının gündeminin 84'e 2 maddesindeki bizim red oyu verdiğimiz CHP'li meclis üyelerinin kabul oyu verdiği gündem maddesi. Bu gündem maddesinde Ertuğrul Gazi mahallemizde belediyemize ve Yuntaş'a ait olan bir arsa var, bir parsel var. Bu parselin belediyenin hissesinin Yuntaş'a satılması konusunda aldığımız bir karar, 84'e 2 nolu karar. Daha sonra bu kararla beraber bu parsel Yuntaş'a belediye tarafından satılıyor. Yuntaş'a geçtikten sonra da Yuntaş'ta kısa bir süre sonra bir kişiye bu arsanın satılmasını, bu arsayı başka birine satıyor. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi vermek üzere ben sözü Mahmut Ekici kardeşimize veriyorum. Buyurun Mahmut.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ramazan ayımızın bolluk, bereket getirmesini temenni ediyoruz. Şimdi biz 1 Kasım 2024 tarihinde belediye meclisine ek gündem maddesi olarak saat 17'de 84. madde Karşımıza geldi. Bu maddede sadece yazan şu: Ertuğrul Gazi Mahallesi 3553 ada 13 nolu parselin satılması, hissesinin satılması. Burada Yüntaş'a satılacağı herhangi bir açıklık yok bu maddede. Ve bu madde bize saat 17'de geldi. Sonradan ilave gündem maddesi geldiği için biz bunların hepsine red verdik. 1 Kasım 2024 tarihli meclisi hatırlarsanız olaylı meclistir. Orada da bu tartışmaları geç gönderiyorsunuz, bize geç geliyor, incelemiyoruz diye tartışmalara sebebiyet vermişizdir. Şimdi daha sonra 12 Kasım tarihinde bu maddelerin gerekçeleri geldi maillerimize. Bu maddenin gerekçesinde bizim Afyonkarahisar Belediyesi'nin 3533 ada 13 parselde bulunan 1311 metrekarelik arsasının Yüntaş kalan diğer hissedar Yüntaş AŞ'ye devri söz konusuydu. Daha sonra biz bu maddeyi ben gördükten sonra belediye encümenine yetki verdik. Burayı Yüntaş'a devredilmek üzere belediye encümenine yetki vermişler. CHP'li belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın kabul oyuyla. Daha sonra 27 Kasım tarihinde, bize 12 Kasım'da geliyor. 27 Kasım tarihinde belediye encümeni, belgelerimizin hepsi buradadır. Belediye encümeni bir karar alıyor. Bu kararda diyor ki belediyemize ait 1381 metrekarelik hissemizi metrekaresi 10.500 TL'den toplamda 14 milyon 500 TL olmak üzere Yüntaş'a satılmasına karar verilmiştir. Bir peşin 4 taksitte. Yani 5 taksit, biri peşin olmak koşuluyla. Şimdi bu meclis, bu encümen kararı 27 Kasım tarihinde alınıyor. Daha sonra 28 Ocak 2025 tarihinde Yüntaş AŞ'ye Afyon Belediyesi'nin 1381 metrekare olan arsası devrediliyor. Hisseli tapu tek tapu haline geliyor. Yani daha değerli bir hale geliyor. Daha sonra aradan 6 gün sonra Yüntaş AŞ bu arsayı belediye encümeninin belirlemiş olduğu 10.500 metrekarenin altında olan
Helal.
9.150 TL'ye metrekare fiyat olarak toplamda 47 milyon TL'ye bir üçüncü şahsa satıyor. Bunu Yüntaş AŞ Tapuyu aldıktan 6 gün sonra 4 Şubat 2025 tarihinde yapıyor. Buradaki kendi hesaplamalarına göre yani 10.500 ve 9.150'yi baz alıyorum. Afyon Belediyesi'nin sattığı metrekare fiyatı 10.500, Yüntaş AŞ'nin sattığı metrekare fiyatı 9.150. Arkadaşlar, buradaki kendi aralarındaki fiyatlama farkından dolayı doğan kamu zararı farkı 7 milyon TL'dir. Bu 6 gün içinde gerçekleşmiştir. Şimdi tabii ki biz bu konu bize geldikten sonra biz araştırmalar yaptık. Bu birinci konumuzdu. Bu araştırmalar neticesinde burayı uzman, SPK lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanlarından görüş aldık. Bu görüşler neticesinde metrekaresi 10.500 TL olan arsanın minimum, yani toplamda minimum metrekare bedelinin 18 ile 25 TL arasında olacağı, bedel olarak da 92,5 milyon TL asgari, 125 milyon TL'de maksimum bir rakam olacağı konusuna ulaştık. Biz burada araştırmalarımızı devam ettiriyoruz. Hala da devam ettiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu arsamız nerede? Bu arsamız burası otogar. Burası devlet hastanesi. Arsamız burası. Toplamı 5100 metrekare. Ve bu arsanın imar çapı da burada arkadaşlar. Bu arsamız akaryakıt istasyonu ruhsatı alınmış hazır bir arsa. Yani buraya alan arkadaşımız burada herhangi bir işlem yapmadan burada akaryakıt istasyonu yapabilmektedir. Şu anda bu bölgede hepimiz bu bölgeyi bildik. Devlet hastanesine 500 metre, otogara 500 metre, karayolları üzerinde. Çevre yolu üstünde olan bir arsa. Bir daha böyle bir arsa ben var mı? Akaryakıt istasyonu alınmış bir arsa var mı? Ben bilmiyorum. Akaryakıt istasyonu belgesini almanın da bir arsamız var. Akaryakıt istasyonu belgesini almanın da bir maliyeti söz konusudur. Bunu Afyon'daki emlakçı arkadaşlar hepsi, herkes bunu kendi görüşünü beyan edebilir. Şimdi ben kısaca bir de Yüntaş'tan bahsetmek istiyorum. Yüntaş, Afyonkarahisar'ın da kurulmuş. Afyon %98'i Afyonkarahisar Belediyesi'ne ait Bir belediye iştiraki kuruluştur. Kamu hizmeti yürütmek ve kamu yararına uygun faaliyetlerde bulunmak üzere kurulmuştur. Şirketin kar amacı gütmeden faaliyetleri de Sayıştay denetimine tabidir. Belediye şirketleri özel şirket kapsamında olmalarına rağmen kamu faaliyetleri yürütmektelerdir. Nitekim Anayasa Mahkemesi de bir kararında belediye şirketlerinin özel hukuk kurallarına bağlı olarak faaliyette bulunması onun kamusal niteliğini değiştiremeyeceğini söylemiştir. Bu bir Anayasa Mahkemesi kararıdır. Biz 3 tane SPK tarafından yetkilendirilmiş gayrimenkul değerleme uzmanlarından rapor aldık. Söz konusu taşınmazın rayiç bedeli ile satış tutarı arasında yüksek bir fark bulunmaktadır. Ve burada kesinlikle ve kesinlikle kamu zararı oluşmuştur. Belediye şirketleri 2886 sayılı kanun hükümlerine tabi olmadıklarından gelir getirici işlemlerde basiretli tacir gibi hareket etme sorumlulukları vardır. Türk Ticaret Kanunu 18. madde böyle söylemektedir. Şimdi bizler seçilmiş meclis üyeleriyiz. Bizlerin kimseyle ama kimseyle şahsi hiçbir problemimiz yok. Biz sadece alınan kararları incelemek, alınan kararların hukuka uygun olup olmadığını denetlemek için buradayız. Afyon'umuzun menfaatini bizler bugüne kadar koruduk ve korumaya da devam edeceğiz. Şimdi ben tabii basında bu çıktıktan sonra bakıyorum işte biz 60 milyon verin aracı olayım, 80 milyon verin aracı olayım. İşte çiçek, ihale yok ortada, ihale iptal edelim diyorlar, ihalesiz.
İhaleyi iptal edelim diyorlar, ihale yok.
Evet, ihalesiz satabilir. Buna hiçbir şey demiyorum. Özel şirket ama kamu zararını öngörmek zorunda. Mahkeme kararları burada bizim önümüzü açan kararlardır. Ben 20 yıllık hukukçuyum. Neyin suç teşkil edip etmeyeceğini bilebilirim. Çiçek, böcek, işte seka arazisi, şeker falan. Bu olayın onlarla alakası yok arkadaşlar. Bu olay Afyonkarahisar halkına ait, Afyon Belediyesi'ne ait 1381 metrekare arsanın, hisseli bir arsanın Yüntaş'a devredilmesidir. Bu olayda çiçektir, böcektir yok. Biz bilye oynamıyoruz mahallede. Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Yani işte aracı olayım. Kamu malına nasıl aracı oluyorsun? Beni bir dünya iş adamı aradı. İş adamı dernekleri aradı. Burada bir ihale olsa bu bedelin çok üstünde gideceği ortada. Üç kere satışa çıkarttık, alan olmadı. Alan olmadıysa burayı basın kurumlarına ilan verilir. Ben böyle bir ilan görmedim.
Bir de 6 gün içinde satılmış zaten. Yani hani 6 ay değil.
Aynen. 6 ay değil. Biz şimdi
Yüntaş'a geçmiş, 6 gün sonra satmış.
bu kadar olmaz. Buradan Yüntaş AŞ, hepiniz hatırlarsınız. Yüntaş AŞ'de bir atama yapıldı. Avukat ataması. Sayın CHP lideri Özgür Özel Bey geldi Afyon'a, bu atamayı iptal etti. Şimdi ben buradan sesleniyorum. CHP lideri Sayın Özgür Özel gelsin. Belgeler bende var. Bizde var. Belediye meclis üyeleri olarak hepimiz buradayız. Biz kendisine belgeleri de veririz. Ayrıyeten biz yargı sürecini de bugün itibariyle başlatıyoruz. Bizim amacımız şeffaf belediyecilik. Şimdi burada başlayan sıkıntı şu. Belediye meclis gündemine de yer alan 84. maddede buranın Yüntaş'a satılacağı yazmıyor. Bize daha sonra size de bu evraklar geliyor ama yazmıyor. Biz bunu nasıl tartışacağız mecliste arkadaşlar? Sizlere soruyorum. Biz Yüntaş'a satıldığını bilmiyoruz buranın. Satılacağını da bilmiyoruz. Hisseli tapu. Yüntaş'ın açılımı nedir? Yüntaş AŞ Akaryakıt. Ve Yüntaş AŞ akaryakıt istasyonları olan bir firmadır. Burası söylenildiği gibi burası 47 milyon lira bedelli. Ya şimdi kendi yapsın. Uzun kiralama versin. Daha da değerlendirelim meclise, imarı değişsin, gelsin. Afyon halkına daha fazla bir bedelle bu hizmet yapılsın. Ama burada 6 gün içerisinde yapılan bu satış bizim için geçersizdir. Biz çelik çomak oynamadığımız için işte 100 milyonu olan arkadaşımız var. Çıkın hadi basın önünde biz burayı alıyoruz demiyorum. Çünkü bu bir kamu malı arkadaşlar. Burada kamu zararı var. Biz bu toplantıyı bu yüzden düzenledik. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kısa bir not daha vereceğim. Şimdi çok basit.
Burası yine çevre yolu. Arsamız burası. Arkadaşlar şurada 300 metrekarelik, 500 metrekarelik arsalar metrekaresi 10 ile 12 TL arasında gidiyor.
12 bin. Bin.
12 bin. TOKİ ihale yaptı. TOKİ'nin ihalesinde metrekaresi 12.000 TL'den ikinci kez açılışı yapılan Rahvan At tesisinin arkasında arsalar satıldı. Afyonlu hemşehrilerimiz inşaat işiyle uğraşan arkadaşlar aldı. Belediyemiz buralarda yer sattık, belediye meclisinden karar alarak 9 lira 8 lira bedel tayin edildi.
Evet.
Arka tarafta, ana yolda değil. Oralar ihale ile inceleyebilirsiniz. Evrakları verebilirim size. 12 TL'ye satıldı. 12.000 TL'ye satıldı. Buranın Yüntaş tarafından satılmış olduğu karayoluna sıfır olmasına rağmen 9150 TL'dir. 47 milyon lira tapu da satış 3. kişiye gerçekleşmiştir. <clears throat> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabiliriz.
Hocam kime satılmıştır bu yani?
Abi üçüncü kişinin ismini buradan
Belki kamuoyu bunu bilmek ister hocam.
zikretmeyelim. Bir iş adamına satılmış. Sandıklı'lı bir iş adamına satılmış. Biz burada satılan kişiyle değil, bu işlemin hukuksuzluğuyla ilgileniyoruz. Durumumuz budur. Başka varsa soru alabiliriz.
Suç duyurusunda bulunacaksınız.
Suç duyurusunda da bulunacağız. Tapu iptali içinde gerekli davalarımızı açacağız. Araştırmamızı tamamladığımız için bugüne kadar bekledik. Çünkü evrakları hazırladık. Tam hepsinin olması gerektiği gibi bekledik. O yüzden suç duyurusunda ve tapu iptali.
Arkadaşım
Buyurun sen.
Afyon Şehir Gazetesi Hasan Çalışır. 136 milyon TL'ye otogar arkasında yer sattı belediye. AK Parti belediye meclis üyeniz mi aldı ya da aracı mı oldu? 20 adet villa yapmak üzere.
Evet. Orası bir kooperatif satın aldı. Orayı biraz önce verdiğim örnek de oydu benim.
çok iyi bir soru.
8 çok güzel soru. Çok, yani biraz önce verdiğim örneği sordunuz bana. Metrekaresi yanlış hatırlamıyorsam 8 ya da 9 TL'den satılığa çıktı. Bir kooperatif girdi. O kooperatif girdi. Orası satılan yer arkadaşlar ihaleyle satıldı.
Ve 16-17 bin liraya geliyor.
Ve metrekaresi 14-15 TL'ye geldi. Metrekare 130 milyon liraya bölebilirsiniz. Burada ben bir kooperatife üye olabilirim. Kooperatif üstadı var burada. Yani biz de herhangi bir kooperatif kurabiliriz. Ama Biz belediye meclis üyeliğinin üzerimize vermiş olduğu sorumluluğu sonuna kadar yerine getiririz.
Ve ihale ile satılarak bir şeyler şeffaf olur. Vatandaşın gönlü rahat olur. Belki 8 liraya satılacak ama 13-14 liraya satıldı ihaleyle. Ha bizim talebimiz Yüntaş'ın da şeysi
İhaleyle satıldı.
Üyesi olduğu belli mi peki?
olsa,
Efendim?
Hangi belediye meclisi?
siz soruyorsunuz, siz bilmiyor musunuz? Söyleyin biliyorsunuz. Hangisi olduğunu.
Ben herhangi bir belediye meclis üyesi değil, belediye meclis üyesinin bir akrabası olduğunu biliyorum.
Biz söylemiyoruz. <laughs> Biliyorsanız siz paylaşabilirsiniz. Ya.
Ama burada şahıslara, isimlere ben şirket ismini de vermedim. Yani girmek istemiyorum. Hiçbir şeyden çekindiğimiz bizim bir şey de yok. Yasal olmayan bir şey varsa herkes davasını açabilir. Herkes suç duyurusunda bulunabilir. Biz çiçek çiçek deyip her hafta dava açmadan gelmiyoruz önünüze. Biz buraya geldik. Davamız da hazır, suç duyurumuz da hazır. Biz bunları da beraberce yapacağız.
Başkanım, sorular bu konu üzerine mi olacak? Başka konulara da girebilir miyiz?
Ya bu konu üzerine.
Biz bu konuya hazırlandık bugün.
Dağıtmamak adına konuyu.
Evet.
Tamam. O zaman şöyle diyelim. Bugün itiraz edeceksiniz. Savcılık işte yargı yönlendirecek.
Bugün ya da yarın, evet.
Peki sizin kanaatinize göre yürütmeyi durdurma kararı çıkabilir mi?
Burada tapu iptal davası açacağız. Evet, burada idare mahkemesine dava açmıyoruz. Tapu iptal davası açacağız. Tedbir isteyeceğiz. Savcılığımızdan da tedbir isteyeceğiz. Önce suç duyurusunda bulunacağız. Suç duyurusundan da tedbir talepli suç duyurusunda bulunacağız. Ona göre yol çizilecek, yargıya taşınmış bir olay olacak.
Arkadaşlar şöyle, kıymetli halkımız da bilsin, sizler de buna aracı olun lütfen. Ben siyasi hayatım boyunca AK Parti'de kuruluştan beri görev yapmış ve birçok seçime girmiş bir kardeşinizim. Sayısını bile hatırlayamadığım 15'in üzerinde belki 15-20 arası seçime girip her seçimi dünya tarihinde, dünya siyasi tarihinde hiç olmayan bir şekilde arttırarak, oyunu arttırarak seçimlerden çıkan bir cumhurbaşkanımızın aynı ekibinde olarak girmiş ve her seçimden sonra da oylar çalındı, oylarımız çalındı nidalarına gülerek geçmiş bir siyasi arkadaşınızım, siyasi hizmet eden kardeşinizim. Biz 20 küsür yılda 15 gibi bir seçim kazanırken hiçbir seçimin sonunda hazmetme sorununu aşamamış insanların bize bir seçim kaybedip, yerel seçim, bunu sürekli hazmedin, hazmedin demeleri doğrusu orantısız bir talep olur. Kaldı ki bizim hazmetmek gibi bir sorunumuz yok. Bu işler nasiptir. Biz nasıl ki dün kazandığımızda bize oy veren seçmene yapılan hakaretlere karşı çıkıp Kızdıysak, tepki gösterdiysek, bidon kafalı koyun gibi hitaplara maruz kaldıysa bizim seçmenimiz, bugün aynı şeylerin onlara bizim tarafımızdan olmasını beklemesinler. Bizim seçmenimizin verdiği karar başımızın üstündedir. Bizim bireysel manada Burcu Hanım'ın şahsıyla hiçbir problemimiz yok. Biz Afyon'un menfaatleri doğrultusunda yapılan her işte bütün belediye meclis üyelerimiz peşinden hiç gık demeden tebrik ederek, hatta bizim yapmadığımız bir şeyse vah olsun bize, helal olsun başkanı diyerek de yaparız. Bu kadar da medeni cesaretimiz olan insanlarız. Ancak bunun haricinde yanlış olan her şeyde sonuna kadar karşısında dururuz. Efendim 20 yıldır siz ne yaptınız ya da 20 yıldır ya da geçen dönem bilmem ne İYİ Parti il başkanı olduğunu düşündüğüm fakat CHP'nin sözcüsü olan Mısırlıoğlu'nun çiçek muhabbetine geleyim. Arkadaşlar, şu an belediyede iktidar CHP. Müfettiş çağırsın, denetmen çağırsın. Varsa bir yolsuzluk biz peşinen destek oy verelim. Varsa geçmişe dönük, daha önce. Kimse olmayan şeyler üzerinden gündemleri örtmeye çalışmasın. Burada bir hukuki olarak arkadaşımız değindi. Ben de esnaf bir insanım. Matematikten hasbelkader anlarım. Burada bir yanlış olduğu tespit ediliyor. Bunu söylediğimizde gündem başka yerlere gidiyor. Buna hiç gerek yok. Biz konudan üzerine tek tek düzgün şeylerde helal olsun diyerek, yanlış şeylerde hop diyerek bir yasal süreci de işletiriz. Biz itirazımızı da yaparız. Bizim kimsenin şahsıyla hiçbir problemimiz yok. Bu arada en son meclis toplantısında işte Bülent Başkanımız sorduğunda sağ olsun Burcu Hanım da orada söz vererek beni de kesmeyerek doğru ifade edilmesini doğru söylememe müsaade edildi, açık söyleyeyim öylelikle. Ancak orada mesela işte ülkemizdeki ekonomik krizden falan bahsedildi. Ramazan mübarek gün çok fazla gerilmesin diye dememiştim. Burada sizlere vasıtasıyla söyleyeyim arkadaşlar, bu ülkede daha henüz 2 yıl önce dünya tarihinde bildiğim kadarıyla en büyük yıkımlardan birisi olan bir deprem oldu. 11 il kapsayan ve birçok Avrupa ülkesinden büyük bir yüzölçüm ve büyük bir nüfusa yüz binlerce ev yıkıldı. Hepsi bizim vatandaşımız. Allah korusun yarın bizim başımıza da gelebilir. Gelmesin inşallah. Dolayısıyla bunun devlete bir yükü var. Bu yükü de yüklenirken hepimiz az çok bunu taşın altına elimizi sokuyoruz. Sokacağız da. Devletimiz büyük, kaim, daim ve bu tür sıkıntıları bahane ederek gerçek gündemleri kapatmaya kimse çalışmasın. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.